İbn Hacer el-Askalani Hazretlerinin eserinde, Altın Öğütler isimli eserinde bir rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Men ehane hamseten hasira hamseten. Yani beş şeyi ihmal eden beş şeyi kaybeder. Men istehaffe bil ulema hasireddin. Ulemayı hafife alan, alimler hafife alan dinini kaybeder. Men istehaffe bil ümerai hasired dünya. Ümerayı yani emir sahipleri, idarecileri hafife alan dünyasını kaybeder. Men istehaffe bil ciran hasirel menafi. Komşularını ihmal eden menfaatlerini